Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Baby Dogecoin'den bahsedeceğim. Baby Dogecoin'de bu son zamanlarda bir geri çekilmeler var. Bir yeni projeler yürürlüğe girmesini bekliyorduk. İşte onun haricinde NFT'ye bu aralar yöneldi Baby Dogecoin. Farklı farklı listelenmeler şu an yok veya artık fırtına öncesi sessizlik mi diyelim. Bu son bir 3-4 gündür yakımdan sonra görmüş olduğunuz gibi videosunu çekmiş olduğum 3.2 katrilyonluk, yani 10 milyonu geçik dolarlık yakım yapıldı. Aylık yakım. Bu her ay yapılıyordu. Bugünlerde, bu saatlerde vesaire. Bunu sizlere paylaşmıştım. İzlemek isteyen arkadaşlarımız da izleyebilirler. Ama onun ilerisinde herhangi bir gelişme yoktu. Bu yüzden de biraz arka planda kaldı Baby Dogecoin. Ama ben bir şeye karar verdim. Baby Dogecoin'de malum izleyicilerimiz, arkadaşlarımız çok ve abone olan arkadaşlarımıza da bunun teşekkür ediyorum. Abone olmayan arkadaşlar da abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirler. Onlara ufaktan Baby Dogecoin bu aralar nasıl veya düşüş oldu, işte neden düşüş oldu ve hani bu hafta bu ay nasıl geçti, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Fazla uzatmadan olayımıza geçelim. Baby Dogecoin arkadaşlar 3 bandının aşağısında şu an. Aslında hemen hemen 3 bandına yakın, 30 küsuratlarına girmek üzere. Bugün bir ufaktan bir düşüş geldi. Bilmiyorum artık satım mı oldu, alım mı oldu, tam bilmiyorum. Ama şu anda da zaten bizim bir hedefimiz var. Bu hedefe ulaşması zor ama imkansız değil. Bu hedefte zaten %10 da yükselse, %30 da düşse benim için şahsen çok fark etmiyor. Çünkü niye? %30 da yükselse ben bunu çekmeyeceğim. %10 da düşse ben bunu çekmeyeceğim. Benim bir hedefime illa gelecek. Geleceğine inanıyorum. Çünkü boş bir coin olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden de arkadaşlar beklemekteyim. Baby Dogecoin'de zaten Bitcoin bazlı olarak şöyle borsa bazlı olarak 43.000 dolarlara kadar düştü Bitcoin. Hani %10 düşüş haftada kapanışa var. Hemen hemen %10 düşüş, yani aşağı yukarı 50.000 bandı yakınken düşmeye başladı arkadaşlar. Bayağı bir sert biraz düştü. Bundan da olabilir. İşte farklı farklı camialardan da olabilir. Artık hani sıkıldım yani. Bu düşüşlerin artık olayını anlatmaktan sıkıldım. Gına geldi. Hani bir taş düşüyor arkadaşım. Taştan bile coin'in fiyatı düşüyor. Sadece Baby Dogecoin'den bahsetmiyorum. Bu bütün borsalarda. Hani düşmeye yer arıyormuşuz gibi. Hani elimizde bomba var, diğer elimizde iğne var. Sanki her an patlatacakmış gibi bekliyoruz yani. Öyle bir saçma durumdayız. İnşallah bugünleri atlatırız.
Onun haricinde biliyorsunuz Baby Dogecoin Ethereum blockchain zincirini kullanıyor ama bir yandan da BEP22 pardon BEP22 nereden çıktı? BEP20 BNB Smart Chain'de de kullanıyor arkadaşlar. İki farklı cüzdandan Baby Dogecoin'i satın alabiliyorsunuz. Ne farkı var diyecek olursanız Ethereum'da fee ücretleri yüksek. BNB'de fee ücretleri yani alım ve satım komisyon ücretleri düşük arkadaşlar. Bu yüzden BEP20 BNB Smart Chain'i kullanan arkadaşlarımız Ethereum'un nazaran biraz daha fazla oluyor genelde. Ve bundan mütevelli arkadaşlar BSC yani Binance Smart Chain projesini en çok kullanılan Twitter'da bir coin dizaynı var arkadaşlar. Yani 10 tane coin içerisinde gibi düşünebilirsiniz. BEP20 projesine sahip 10 tane coin içerisinde en çok rehavet gören PancakeSwap ve ilk ikisinden bahsediyorum. Bizim coin'imiz Baby Doge Coin arkadaşlar. PancakeSwap zaten bir cüzdan. Bir cüzdan olduğu için zaten yüksek olması çok normal. Çünkü bu coin'lerin %90'ını da zaten bu cüzdanlardan alıyor arkadaşlarımız. Yani bu cüzdanı kullanan sayısı çok fazla. Bu sadece kendi coin'in mütevelli değil. Zaten cüzdan olduğu için de bir hayli yüksek. Ama bizim bununla rakip olmamız bizi tabii ki de çok ön planda oluyor ve çok güzel bizim için. Onun haricinde arkadaşlarımız NFT projesi yani Binance Smart Chain'de rehabet gören en çok NFT proje token'ı, proje coin arkadaşlar. Top 2'deyiz yine. Yine PancakeSwap'la rekabet içindeyiz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir haber. Biliyorsunuz NFT koleksiyonlarımız da bir hayli yenileri çıktı. Twitter'da bol bol atılıyor. Baby Dogecoin'in kendi resmi Twitter hesaplarında NFT'ler bol bol paylaşılıyor. 2022'de 2021'de NFT pazarları çok fena gelişti arkadaşlar. Hani öyle böyle değil. Bu NFT'lerden artık milyonluk olan insanlar çok var. Hani binden fazla var. Artık çoğu insanımız bilgisayarı olan, telefonu olan çoğu arkadaşımız NFT tasarlıyor veya NFT alıyor, satıyor ve bunlardan geçimini sağlayan çok arkadaşımız var. Ona yakın böyle bir çalışma prensibiniz varsa araştırabilirsiniz. NFT'leri alım satım bir hayli yüksek arkadaşlar bu dönemlerde. Bilmiyorum, umarım ilerleyen zamanlarda da böyle yüksek tempolar görürüz. Ama ben pek inanmıyorum. Birkaç yıl sonra NFT'lerin biteceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildi. Bu benim sadece kendi fikri düşüncem. Onun haricinde arkadaşlar sizlere ülkelerde en çok rehabet gören Baby Dogecoin'de alım olan en çok ülke bazlı sıralamayı göstereceğim. Brezilya'da arkadaşlar top 3'e girmişiz. Baby Dogecoin'de bir hayli yüksek arkadaşlar. Top 3'te abartılacak bir düşük değil, abartılacak bir yükseklik arkadaşlar. Top 3'e girmek her baba yiğidin harcı değil. Hele hele böyle daha bir senesini doldurmamış coinlerde top 3'e girmek çok beni mutlu ediyor arkadaşlar. Shiba'ya geçmişiz, Ethereum bunlardan daha fazla alım potansiyeli ve Smoothie son zamanlarda bayağı bir yüksek. Hani Smoothie ile rekabet içerisindeyiz arkadaşlar. Brezilya'da, Türkiye'de arkadaşlar top 1'de, top 2'de ve maksimum top 3'te olurduk genelde. Ama Türkiye yatırımcıları biraz Baby Dogecoin'de arka plan atmışlar. Çünkü niye? Baby Dogecoin'de şu anda çok büyük listelenmeler yok. Bunu da videonun ilerleyen zamanlarında anlatacağım neden olmadığını. Şu anda da ama çok da düşük de değil. Aşağı yukarı arkadaşlar 6. 7. sıralardayız. Bu da oldukça yüksek. Hani sadece bir ülkede değil, birçok ülkede şu an toptayız. O yüzden çok üzülmüyorum arkadaşım. Endonezya'da arkadaşlar top 2'deyiz. Top 3'teydik Brezilya'da ve top 2'deyiz arkadaşlar. Bitget'de geçmişiz. Bitget'te bunun da videosunu çekmiştim. Çok ümitli olduğum bir coin. Bol sıfırlı bir coin. Bitget'de geçerek ikinci sıradayız arkadaşlar. Shiba'yı da geçmişiz. Onun haricinde dostlarım benim. Gelelim borsalara. Arkadaşlar hani bu videoyu sizlere kısa bir şekilde hani özet geçmek istiyorum. Bu son zamanlarda Huobi listelenmesi gelmişti yakın zamanda ve Huobi'den sonra görmüş olduğunuz gibi bakın MXC'leri falan filan cart curt hani bir aylık liste OKX'i bile geçmiş arkadaşlar volüm olarak. Hemen volüme geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi volüm olarak geçmiş arkadaşlar. Hani payın %2'si şu an Huobi'de en çok takip edilecek borsalardan biri. Huobi çok güçlü bir borsa. Gate.io kadar güçlü bir borsa. Belki Gate.io'dan da güçlüdür. Bunların ikisinin güçlerine, rekabetlerine vesaire bunları araştırmadım. Ama Huobi de Gate.io gibi güzel bir borsa, güçlü bir borsa. Alım potansiyeli yüksek bir borsa. Shiba Coin'de arkadaşlar Huobi'den sonra KuCoin gelmişti. KuCoin'den sonra Coinbase gelmişti. Coinbase'den de sonra da BNB yani Binance borsası gelmişti. Bizim de hedefimiz ne arkadaşlar? Binance borsası. Yani şu anda eğer Shiba Coin listelenme sırasına göre gidersek tabii ki de illa böyle olacak diye bir şey yok. Daha bunlar gelmeden direkt Binance'de gelebilir. Hani KuCoin, Coinbase ve Binance arkadaşlar. İki tane borsa kaldı karşımızda. Bu iki borsayı da arkadaşlar geçersek, Binance listelenme gelirsek zaten 3 aşağı 5 yukarı Shiba'ya yakın bir küsuratlara geleceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Hani en kötü 2-0 atarız diye düşünüyorum.
Ben ama yine de benim bir hedefim var. 4-0 kalasıya kadar ben bu coin'i bozdurmamayı düşünüyorum. Yani Shiba'nın şu anki fiyatına gelesiye kadar ben bu coin'i bozdurmayacağım. Benim böyle bir hedefim var. Herkesin hedefi var. Herkesin 3 aşağı 5 yukarı hedefi var. Büyük yatıranlar veya küçük yatıran arkadaşlarımız var burada. Coin yatırımının büyüğü küçüğü olmaz arkadaşlar. Doğru ve yanlış yatırım olur. Şu anda coin ufaktan bir yükselmiyor. Ufaktan bir düşüş oldu. Ama bu şu anlama gelmez. Bu coin patladı, bu coin patlayacak. İşte bu coin de patates oldu. Baby Dogecoin yalan çıktı. Yani size her ay tavuk değil ki yumurtlasın. İnek değil ki süt versin. Her ay kazanç bekleyeceğiniz bir iş yani yok yani. Hani ineğe yem verirsen sana süt verir. Tavuğa yem verirsen sana süt verir. Şu an bir çuval tavuk yemi 600 TL arkadaşlar. Bir çuval tavuk yemi. Hani yani o kadar artık her şey pahalılaştı ki burada ufak bir yatırımla milyoner olmayı bekleyen arkadaşlarımız çok var. Tabii ki de hani saygı duyuyorum. Hani neden olmasın, olabilir de ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Pat diye her şey olmuyor. En büyük şey bu gerçek hayatta da şu anki işimizde de gücümüzde de en büyük ve şu anda coin camiasında da en büyük şey sabır arkadaşlar. Sabrına ermiş, muradına ermiş. Hani ben diyorum ki sabır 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 diyeceklerim bu kadardı. Bu zamana kadar izlediyseniz abone olarak farklı videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım.